Merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni bir tane spor olan dart sporunu tanıtacağım. Dart sporunda gördüğünüz gibi böyle bir tane daire biçiminde yuvarlak bir tahta bulunmaktadır. Tahtanın üzerinde 1'den 20'ye kadar rakamlar bulunmaktadır. Karışık olarak durmuş bu rakamlar altındaki rakam olan, altındaki bölüm olan bu siyah yeri göstermektedir. Mesela 20'nin altındaki siyah yer 20 puan, birinin altındaki beyaz yer 1 puandır. Gördüğünüz gibi burada kırmızı ve yeşil olmak üzere giden bir alan bulunmaktadır. Bu alanlara double denmektedir. Double'ın Türkçesi iki katı demektir. Yani 20'nin iki katı 40 puan etmektedir. Buraya attığımızda 40 puan kazanmaktayızdır. Burada gördüğünüz daha küçük bir tane daire görmektesinizdir. Bu dairenin içindeki kırmızı yeşil bölümlere de triple denmektedir. Triple 3 katı demektir. 20'nin 3 katı 60 puandır. Gördüğünüz gibi böyle birkaç tane bölüm bulunmaktadır. Burada yeşil ve kırmızı olmak üzere iki farklı renk bulunmaktadır. Yeşil bölüm 25 puandır. İç bölüm ise 50 puandır. En orta nokta olduğu için buraya 50 puan vermekteyizdir. Bu siyah alan, gördüğünüz bu siyah alanda dış noktadır. Buraya attığınızda hiçbir puan alamazsınız. Bir de elimde gördüğünüz iki farklı ok çeşidi vardır. Bu ok çeşidi 22 gram, bu ok çeşidi de 18 gramdır. Ondan sonra ok tahtası yerden 1 metre 73 santim yukarı, atma yerinin uzaklığı da 2 metre 47 santim uzaklığındadır. Gördüğünüz gibi ben bu sporda bir altın madalya kazanmış kişiyim. Yarışmalara girip o spordan birinci seçildim. Arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkürler. Başka bir sporda tekrar görüşürüz.